Aa! Allah'ım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Abi 10 saniye içinde Kur'an hatim etti.
Oğlum sen deli misin? Sen deli misin? Kim lan bu?
Azrail'e yastık mı attı o?
Oğlum. Aa! Allahu Ekber.
Adam cinle teke tek çıktı. Yerde gördüm 2 litre, yüzümde gördüm 8 litre. Az olmuş, biraz da çimento fırlatsaydınız. Hint dizisini sollayan kesit. Su birikintisi yanlış, göl doğru.
Karnabaharlı bir sos hazırladım yine.
Alabilirsin. Pardon.
Pardon, umrunda değil. Bilerek yapmadıysa adım ne olsun? Pardon, isteyerek yaptım.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
İşeyen karpuz. Yanına içecek getirin, kuru kuru gitmez o. Sulu karpuz yanlış, karpuzlu su doğru. Karpuz çeşmesi.
İstemem esmesin yar yar.
Git şuna bir tokat at da artık kapatsın şu bilgisayarı.
Bilgisayarı kapat demedim mi sana? Reis sanki bu anı bekliyor gibi. Tokat at dedi, döv demedi. Benim çocuklar bu kadar söz dinlemiyorlar. Hayvanın dünyası karardı. 9 canından 8'i gitti kedinin. Radyasyon zehirlenmesi, kokunun tadını aldı. Çatalla bir türlü alamadığım yeşil zeytin. Dışarıdan bakınca yeşil türbe, izleyince estağfurullah tövbe. Büyüleri tutunca yengemin mutluluğu. Otobüste yer verdiğim teyze. Hac kurasını kazanınca babaannem.
Banana, banana, bananen, banana, banan, banan, banana, banana, banan, banani. Muz.
Muz efendim abi. İşte farkımız. Farkımız tarzımız kral. Ola bizi kim alabilir? Ruhunu teslim etti. İlk yüz nakli. Abi günahları da sökebiliyor musun? Adamın kalıbını çıkardı. Sultan 1. Miyavettin. Otto Cat Empires. Selam veriyor bir de. Birinci Kedi Tugayı.